Mustafa ölüyü diriyi bitirdin, bu sefer gözü bize mi diktin abi?
Erdal abi pijaman olayım, osurarak yırt beni.
Merhaba arkadaşlar. Tavuk sağlığı. Tavuklarda gece biti. Gece bitini önlemini şimdi yapacağız. Bir tane burunluk, eldiven, kirecimiz ve bit ilacımızla beraber başlayalım. Burunluğumuzu takacağız. Kesinlikle takmamız lazım. Eldivenlerimizi de. Temizliğimizi yapıp temizlik konularında biraz hassas olmamız lazım ki hele ki kış, hayvanların yere düşen tüyleri, otların içine karışmış olanlar, bunlar da bitler yuva yapıyor. Ondan dolayı kesinlikle kireç, en azından elimizde kireç bulunması lazım. Bit ilacı yoksa bile kireçle beraber ve böyle sağlıklı bir kümes olması lazım. Tabi sizler bunu ne kadar yapıyorsunuz? O da bir soru işareti. Onun için ben hem temizliği yapayım dedim, hem de siz gibi arkadaşlara temizliğini nasıl yaptığımı, nelere dikkat ettiğimi en azından görmüş olursunuz. Sert bir fırçayla, eldiven, burunluk. Şimdi toz çıktığı için kireç tozu var ya, kireci de ister atın ister söndürerek badana vurun. Biz hem badana vurduk söndürerek, hem de altlarına kireç sermiş olduk. Bu temizlik genel temizliktir. Genel temizlikte bu gibi şeylere uymamız lazım. Son kalıntılarımız var. Onları da aradan çıkardıktan sonra Kova yardımıyla ve kürek yardımıyla <coughs> temizliğe devam edebilirsiniz. Ve depolama alanı olarak seçtiğiniz bir noktaya depolama yapın. Ve ardından kirecimizi ya buradan çıkan toz genelde kireçtir. Kireç sağlıklıdır. Kireci her noktaya bu şekilde tavuklarınızı
Mustafa ölüyü diriyi bitirdin, bu sefer gözü bize mi diktin abi?
Erdal abi pijaman olayım osurarak yırt beni.
dışarı çıkararak yapabilirsiniz. Şu şekilde savurun. Bu genel, burada hiçbir şey kalmaz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde atarsanız hiçbir şey kalmaz ve tertemiz bir kümes olur. Evet. Kirecimizi de attık. Çıkalım. Durmaya daha gerek yok. Ve dinlendirmeye bırakıyoruz. Dinlendikten sonra da hep kireç olduk. Dinlendikten sonra da bit ilacımızı hem hayvanlara hem de kümesin ince yerlerine üfüleyerek veyahut da pompa yardımıyla, toz pompası vardır. Ondan komple kümesinizi Bu şekilde temizleyip ve hayvanların sağlığına dikkat edebilirsiniz. Önemli olan kümesin bu şekilde boğulması gerek. Ne gibi? Kireç boğuyor. Orada hiçbir şey kalmaz. Boğulduktan sonra birkaç saat sonra da bit ilacından beraber buraya tamamen dezenfektan etmiş olacağız. Dezenfektanlar da vardır. Onları da kullanabilirsiniz ama ben genelde böyle yapıyorum. Daha iyi oluyor. Bak, kireç başladı zaten dışarı çıkmaya. Kimisi tavukların üzerine üflüyor. Yemlikleri falan dışarı çıkararak üflüyor. Kimisi de eldivenle beraber yedirerek, tavukların üzerinde bit ilacını yedirerek gece bitinden korumuş oluyor. Hem yumurta veriminde hem de kendi sağlıkları açısından çok çok iyi olur. Çünkü gece biti bunları tamamen ömer bitirir. Her hastalığa da yol açabilir. Ölümüne kadar da gidebilir. Çünkü gece biti çok önemlidir tavuklarda. Biz de şu anda onu yaptık. Kümesimiz sağlıklı bir şekilde devam edecektir. Abone olmayan arkadaşlar abone olursa sevinirim. Videomuzu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum.